Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bu dersle birlikte LGS'ye hazırlık konularına başlayacağız. LGS'ye hazırlık için özellikle 7. sınıftan 8. sınıfa geçen arkadaşlar derslerimi takip ederlerse matematik derslerine böyle bomba gibi girmiş olacaklar. Bütün bu dersleri çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacaklar. Aynı zamanda matematikte diğer arkadaşlarınız konuları öğrenmeyle mücadele ederken siz konuları pekiştirmeyle, LGS soruları çözmeyle uğraşacaksınız. Şimdi o zaman hazırsanız birinci ünite yani çarpanlar ve katlar konusunda neler öğrenmemiz gerekiyor? İlk olarak verilen pozitif tam sayıların pozitif çarpanlarını bulmayı öğreneceğiz. Eğer bir yerde çarpan ifadesi duyarsanız bu aynı zamanda da bölen anlamına geliyor. Daha sonra pozitif tam sayıların pozitif çarpanlarını üslü ifadeler olarak yazacağız. Bundan sonra da EBOB ve EKOK konularını işleyeceğiz. Biliyorsunuz EBOB en büyük ortak çarpan ya da en büyük ortak bölen demek. EKOK da en küçük ortak kat anlamına geliyor ve bununla ilgili problemler çözeceğiz. Daha sonra da iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirlemeye çalışacağız. Şimdi bu dersimizdeki konularımızla devam edelim. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak baktığımızda Ali cevizini hiç artmayacak şekilde eş gruplara ayırmak istiyor. Buna göre kaç grup oluşturacağını bulacağız ve daha sonra da grup sayısı ile ceviz miktarı arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Şimdi burada Ali'nin 36 tane cevizi olduğunu biz biliyoruz. Yani dolayısıyla bu grup sayısının, yani gruptaki kişilerin sayısının 36'nın bir böleni yani bir çarpanı olması gerekiyor. Yani bu ne demek? Mesela 5 kişilik bir grup olduğunu düşünelim. O zaman 36 cevizi paylaştıramazsınız. Neden? 36 sayısı 5'e bölünmüyor. O zaman ne yapacağız? Biz 36 sayısının bölenlerini yani çarpanlarını bulmaya çalışacağız. Çünkü sadece bunu yaptığımızda eş gruplara ayırabiliriz. Peki 36'nın çarpanlarını nasıl bulacağız? Bunun için tabii ki birçok yolumuz mevcut. Neler yapabileceğimizi biliyoruz. Mesela ortaokulda çarpan ağacını görmüştük. Çarpan ağacıyla isterseniz bir başlayalım. Şimdi çarpan ağacıyla başlarken hemen şöyle bir deneyelim. Şimdi en tepeye 36'yı yazıyorduk. 36'yı yazdıktan sonra bunu kaça bölebiliriz? 2'ye bölebiliriz. Daha sonra bir de buradan bölebiliriz. 18'e böyle kalıyor zaten 2'ye böldüğümüzde. Bu 2'yi aynı şekilde tekrar indirebiliyorsunuz. İndirmeseniz de oluyor uzatmamak için. Daha sonra bu 18'i tekrar 2'ye bölüyorum. Burayı tekrar 9'a bölüyorum. Bu şekilde bunu 2'ye bölüyorum.
2'yi devam ettiriyorum. Buradaki 2'yi alıyorum ve bunu 3 şeklinde yazıyorum ve daha sonra bunu da 3 şeklinde yazıyorum. Yani burada görmüş olduğunuz bu sayılar bana bunların hepsinin pozitif çarpanları hakkında bilgi veriyor. En alt kısmındaki sayılar da bana asal çarpanlarıyla ilgili bilgi veriyor. Şimdi 36 sayısını ben şöyle yazabiliyorum buraya baktığım zaman. 1 çarpı 36 olarak yazabiliyorum, değil mi? 2 çarpı 18 olarak yazabiliyorum. 3 çarpı 12 olarak yazabilirim. 3 çarpı 12 şeklinde yazabilirim. Başka buradaki rakamlardan da faydalanabiliriz. Mesela şöyle düşündüğümüzde şurada bir 2, 2 daha 4 var. 4 çarpı 9 şeklinde yazabiliyorum. Başka ne yapabiliriz? 4, 9. Şurada tekrar 9 oluşmuş. Hatta buradan 2, 3, 4. Şimdi 5 sayısı olmuyor. 6 çarpı 6 olur değil mi? 6 çarpı 6 şeklinde ayırabilirim. Bundan sonra şimdi 7 sayısı olmuyor. 8 olmuyor. Şimdi tekrar burada 9'u yazdığımda 9 çarpı 4 şeklinde yazabiliyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz sayılar artık ters dönmeye başlıyor. Mesela 9'dan sonra 10 olmuyor, 11 olmuyor. 12'yi denediğimizde 12 çarpı 3'ü yazabilirim. Yani burada sayılar artık birbirlerine eşit olduğunda ya da böyle büyükten küçüğe doğru geçtiğinde şuraya bir çizgi çekeceğiz. Yani bundan sonrasını artık yazmaya gerek yok. Çünkü bundan sonrası bizim için tekrar edecek. Şimdi biz burada bakın asal çarpanlarını bulduk. Burada ise bütün çarpanlarını yani pozitif çarpanlarının hepsini bulduk. Şimdi bu şekilde o zaman pozitif çarpanlarını yazacak olursak biz kaçlı gruplar oluşturabiliriz? Bir, birerli gruplar oluşturabiliyormuşuz. 36'lı gruplar oluşturabiliyormuşuz. İkili gruplar oluşturabiliyormuşuz. 18'li gruplar oluşturuyormuşuz. Şöyle virgül koyalım. Daha sonra üçlü gruplar oluşturabiliyoruz. 12'li gruplar oluşturabiliyoruz. Dörtlü gruplar oluşturabiliyoruz. Başka dokuzlu gruplar oluşturuyoruz ve en sonunda da altılı gruplar oluşturabiliriz. Şimdi biz bu grupları oluşturduğumuzda buna göre bu sayıları da buradan görebiliriz. Yani her bir kişiye ulaşması gereken ceviz sayısı. Mesela birerli gruplar oluşturursanız, tek bir tane grup oluşturursanız o kişiye direkt 36 cevizi vermeniz lazım. İkişerli grup oluşturursanız da buna 18 tane ceviz vermeniz lazım. Üçlü grup oluşturursanız da 12'li. Bunun tersini biz yazmamıştık. Eğer yazmış olsaydık da şöyle düşünebilirsiniz. 36'lı grup oluşturursam ben birerli ceviz vermem gerekecek. 18'erli grup oluşturursam ikişerli ceviz vermem gerekecek. 12'li grup oluşturursam da üçerli ceviz vermem gerekecek. Ama bunların her seferinde bakın çarpımının 36 olduğunu kolaylıkla görebileceğiz.
Pozitif tam sayıların pozitif çarpanlarıyla devam ediyoruz. Yine bir sorumuz var. Alanı 18 birim ve kenar uzunlukları tam sayı olan dikdörtgenleri bulacağız. Yani şöyle düşünebiliriz. İki tane kenarını çarptığımızda bu dikdörtgenlerin alanlarını bulmuş oluyoruz. Bunların alanı da 18 birim kare oluyor. Biliyorsunuz alanlar birim kare cinsinden. Şuraya 2'yi koymayı unutmuşuz. Hemen yazalım. Şöyle birim kare. Ve kenar uzunlukları tam sayı olması gerekiyor. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi küsuratlı sayılar, işte ondalıklı sayıları kullanmamıza gerek yok. Şimdi ilk aklıma gelen mesela burası 1 olduğu zaman burası 18 olabilir. Ya da bunun tersi de söz konusu olabilir değil mi? 1'e 18. Şimdi başka sayılar ne var? Bunları bulmaya çalışalım önce. Şimdi 1'e 18'i yazdık zaten. 1 ile 18. 2'ye bölünür bu. Dolayısıyla 2 çarpı 9 olur. 3 oluyor. 6 kere 3 18. 3 çarpı 6. Şimdi 4'ü deniyorum. 4 bölünmüyor. 5'i deniyorum. Olmuyor. 6'yı deniyorum. Oluyor. 6 çarpı 3. Bakın 18. Yine burada ters döndük. Bundan sonrası tekrar edecek geriye doğru. Dolayısıyla benim buraya ihtiyacım yok. Demek ki 1 çarpı 18 olabilir. 2 çarpı 9 olabilir. Ve bir de ne olmasını bekliyormuşuz? 3 çarpı 6 olabilir. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde olan dikdörtgenler, alanı 18 birim kare olan dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını bu şekilde ayarlayabiliyormuşuz. Yani pozitif tam sayıların pozitif tam çarpanlarını bu şekilde deneyerek kolaylıkla bulabiliyoruz. Şimdi burada bazı önemli bilgiler var. Bize diyor ki bir pozitif tam sayıyı tam olarak bölen her pozitif tam sayıya o sayının çarpanı denir. Yani çarpan demek aynı zamanda da bölen demek. Bir pozitif tam sayının çarpanı aynı zamanda bölendir. Bunları unutmuyoruz. Bunları küçük positlere, böyle kağıtlara yapıştırıp ya da böyle işte duvarımızın, tahtamızın böyle kenarlarına bir yerlere notlar alabiliriz. Şimdi geldik buraya. Yeni bir konu, çarpanlar ve katlar konusu. Şimdi burada da asal çarpanlarla ilgileneceğiz. Şimdi sayı teorisinin şöyle çok önemli bir kuralı var. Bize şunu söylüyor. Diyor ki bütün sayılar ya asaldır ya da asal sayıların çarpımı şeklinde yazılabilir. Yani bu ne demek? Yani mesela işte 2 sayısı asal. Ondan sonra 3 sayısı asal. 4 sayısı asal değil ama 2 çarpı 2 şeklinde yazılabilir. İşte 5 sayısı asal. 6 sayısı asal değil ama asal sayıların çarpımı şeklinde 2 çarpı 3 şeklinde yazılabilir. Sonra 7 sayısı asal. 8 sayısı asal değil ama 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı şeklinde 8 olarak yazılabilir. 9 sayısı asal değil, 3 çarpı 3 şeklinde yazılabilir. 10 sayısı 5 çarpı 2 şeklinde yazılabilir. Şurayı düzelteyim.
10 sayısı 5 çarpı 2 şeklinde yazılabilir. Bu şekilde baktığımızda bütün sayıların, yani görmüş olduğunuz gibi asal sayılar şeklinde, çarpımı şeklinde yazılabildiğini görüyoruz. Biz de şimdi 36 sayısını asal sayıların çarpımı şeklinde yazmayı deneyeceğiz. Bunun için yine çarpan ağacını kullanabiliriz. Mesela 36 sayısını buraya yazarız. Daha sonra şuraya 2'ye bölündüğünü görüyoruz. 2 çarpı 18 oluyor. Sonra bu 2'yi tekrar aşağı indiriyorum. Bunu indiriyorum. 2 çarpı 9. Sonra bunu tekrar aşağı indiriyorum. 2, 2. Bunu 3 çarpı 3 olarak aşağı indiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 36 sayısını şöyle yazabiliyorum. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. Kontrol edelim. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. 12'yi de 3 ile çarptık. 36 doğru. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Üslü sayı formunda. 2'den 2 tane var. O yüzden üzerine 2 koyuyorum. 3'ten 2 tane var. Üzerine 2 koyuyorum. Yani bu sayılardan kaç kez tekrar ediyorsa o kadar koyuyoruz. Mesela hiç tekrar etmeseydi de sadece 1 koyabilirdik. Bu şekilde yazdık. Şimdi biz bu asal sayı çarpımlarını şöyle de bulabiliyorduk hatırlarsanız ikinci yol olarak. Mesela 36 sayısını şöyle yazıyorduk. Şimdi buraya 2 en küçük asal sayıdan başladık. 2. 2'ye bölebiliyoruz. 18. 18'i tekrar 2'ye bölebiliyorum. 9. 9'u 2'ye bölemiyorum. Bir sonraki asal sayıya geçiyorum. 3. Evet, 3'e bölüyorum. 3'ü zaten 3'e bölüyorum. 1. Yani burada bir kalanını bulana kadar devam ediyoruz. Bunları zaten 6. sınıfta, 7. sınıfta çok tekrarlı bir şekilde yapmıştık. Ama biz 8. sınıfta eğer bizden asal sayı çarpanlarını bulmamızı istiyorsa o zaman artık bu yolların hiçbirini kullanmayacağız. Şöyle yapacağız çok kolay bir şekilde. Mesela 18 sayısı ben ne olarak yazabilirim? 3 çarpı 12 olarak yazabilirim. Siz 2 çarpı 18 de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha sonra bunu tekrar bir daha parçalıyorum. 3 çarpı 4 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Daha sonra buradaki 4'ü tekrar parçalara ayırıyorum. 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Yani gördüğünüz gibi asal sayıların bu şekilde yazımı da gayet kolay oluyor. Asal çarpanlarını böyle parçalara ayırarak sayıları bulabiliyoruz. Biz 8. sınıfta hep bunu kullanacağız. Bazen EBOB EKOK yaparken tabii şuna ihtiyacımız mecburen oluyor. Ama olmasa da yani buradaki ortak çarpanları kullanarak EBOB EKOK'ta da değişik yöntemler kullanarak hesaplayacağız. Bu çok daha pratik oluyor. Gördüğünüz gibi asal çarpanlar o zaman neymiş 36 sayısının? Asal çarpanlarını şöyle yazalım. Asal çarpan 2 ve Asal çarpanını bulduk. 2 ve 3'müş. Yani iki tane asal çarpanı var. Peki 1 olmaz mı? 1 sayısı. 1 olmaz biliyorsunuz. 1'in asallığına zaten bakılmıyordu. 36 sayısı mesela başka ne var çarpan? 4'e de bölünüyor değil mi? 9 kere 4 36. 9'a da bölünüyor. Peki bunlar olmaz mı? Olmaz. Neden? Asal değiller çünkü. Asal çarpan dediğimiz şey sadece o sayıları içeriyor. Şimdi diğer bir şeye bakalım, soruya. Bu sefer de 72 sayısının asal sayı çarpanlarını toplamını bulmamızı istiyor bizden. O zaman yapmamız gereken şey şöyle çok basit olacak. Yine aynı şekilde 72'yi yazacağız. Mesela aklıma ne geliyor 72 ile ilgili? 8 kere 9'un 72 olduğunu biliyorum ben. Şimdi bunu tekrar parçalıyorum. Mesela 8'i 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 9'u da 3 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Bakın böylece hepsini yazmış olduk. Yani siz isteseniz farklı tarzda hesaplasanız da olur. Hani şu 72'yi yazıp şöyle uzun uzun bölerek yapıyoruz ya, burada 1'i buluyoruz az önceki gibi. Yine aynısını bulacaktık. Ama bu yöntem gördüğünüz gibi çok daha kısa oluyor. Peki bunların asal sayı çarpanlarının toplamı şeklinde bulmamızı istemiş. O zaman şöyle yapabiliriz. Bunun asal çarpanları neler? Yine 2 ve 3 olarak bulduk. Dolayısıyla 2'yi ve 3'ü toplarsak da bunların asal çarpanlarının toplamını da 5 olarak bulabiliyoruz. Şimdi şöyle bir soru var. Diyor ki S ve X birer pozitif tam sayı olmak üzere 216 sayısını bir sayının 3. dereceden ifadesinde x'in en büyük değeri, yani buradaki x'i en büyük seçmeye çalışacağız. Burada s'nin alabileceği değerleri bulmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle ben bir 216'yı çarpacağım. Şimdi 216'yı direkt göremedim. O yüzden ne yapacağız? Hemen şöyle bir 2'ye bir böleyim. Biraz daha yaklaştırayım onu görebileceğim şekilde. Şöyle 2'ye bölsem ne oluyor? Şurası 0. Burada 1'i aşağıya indirdim. Bunu aşağı indirince mecburen işlem yapmam gerekiyor. Buraya 0 dedim. 0 kere 2 0. 1'i aşağı indirdim. 16. 8 kere 2 16. Kalan 0. Evet, 108. Ya o zaman biraz görmüş oldum. Yani 216 sayısını şöyle görünebiliyor artık. 2 çarpı 108. 108'de 54 çarpı 2 olarak yazabilirim.
2 çarpı 2 çarpı 54. 54 sayısını da şöyle olduğunu görebilirsiniz. 27 çarpı 2 değil mi? 27'nin 2 katı. 27 sayısını da o zaman 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olduğunu görebilirsiniz. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde ayırdım. Yani bunu bu şekilde yapamazsanız da yine eski yoldan onu da yapalım. 216'yı şöyle 2'ye mecbur böleceğiz. 108 çift bir sayı, devam ediyorum. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm çift sayı olduğu için 27. 27 dediğim sayıyı 3'e bölersem 9. Bunu tekrar 3'e bölersem 3. 3'e bölersem 1. Yani gördüğünüz gibi bir sayısını buluyoruz. Şimdi burada ne demiştik? X'in en büyük değeri için, yani şimdi ben burada x'i şöyle yazabilirim. Yani 216 dediğim sayı benim 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3'müş. Ama x'in en büyük değeri dediği için o zaman 3 sayısı x oluyor. Bunu görüyoruz. Peki o zaman s'nin alabileceği değer ne oluyor? Yani bunun şu başındaki sayı ne oluyor? O zaman s sayısının alabileceği değer 2 üzeri 3'ten, yani 2 çarpı 2 çarpı 2 dersek bunun 8 olduğunu görebiliriz. Demek ki bu. Ama bize burada en büyük değil, mesela en küçük değer deseydi o zaman da şunu alırdık. Değil mi? 3 kere 3 9, 9 kere 3 de 27 olarak bulunurdu. Evet, yeni bir soruya geçtik. Diyor ki A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılar. Yani A, B, C'yi aynı alamıyoruz. Sıfır da alamıyormuşuz. Peki A sayısı en az kaç olur? Şimdi A sayısını bulmak için öncelikle şu 2'nin bir kuvveti var. Yani üssü var. 5'in bir üssü var ve bir de 7'nin bir üssü var. Şimdi ben 1'i vermeliyim önce. Buna 2'ye mi versem daha mantıklı olur, 7'ye mi? Tabii ki 7'ye versem daha mantıklı olacak. Çünkü sayıyı bu daha fazla büyütür, değil mi? Mesela buna 3 verdiğim zaman daha fazla büyüyecek. O zaman 2 sayısını buraya dağıtmalıyım. 3 sayısını da buraya dağıtmalıyım. Böyle yaptığım zaman en az bulmuş olurum. Ama bunu şöyle yapsaydım 2, 5 ve 7. Yani buna 1 deseydim, buna 2 deseydim, buna 3 deseydim. Bakın 7 kere 7 49, 49 çarpı 7 ile bunu, yani bir daha 49'u 7 ile çarpacağım. Sayıyı çok büyütüyordu. Hatta şunu hesaplayayım hemen. Bir bakalım. Mesela 2 çarpı 25 çarpı 3 tane 7.
Çarptığımda mesela şunun sonucu 17.150 oluyor. Tabi buna ihtiyacımız yok. Ama bunu hesaplamamız çok kolay. Ne olacak bakın. Şu 8 olacak değil mi? Şurası 25 olacak. Burası da 7 olacak. 25 ile 4'ü çarpsak 100. Burası 200. Tamam. 200 ile de 7'yi çarparsak 7 kere 2 14. Bir de yanına da çift 0 ekledik. Bakın bu da çok daha küçük oldu. Ama buradaki sayı gördüğünüz gibi çok daha büyük bir sayı oluyor. Yani 17.150 nerede? 1400 sayısı nerede değil mi? Bu en az dediği için bize zaten soruda en az demiş bakın. O yüzden tabii ki A değeri 3, B değeri 2, C değeri de 1 olması gerekiyor. Şimdi başka bir soruya geldik. Diyor ki kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen şeklindeki arsanın alanı 72 santimetredir. Bu dikdörtgensel bölgenin kısa kenar uzunluğu hangi değerler olabilir diyor. Burada herhangi bir asal sayı olduğunu söylemişim bize, bakalım dememiş. Sadece alanının 72 santimetre kare olduğunu söylemiş. Bu dikdörtgensel bölgenin kısa kenarlarını bulmamızı istiyor. Şimdi 1 santim olabilir. 1 çarpı 72. 2 olabilir değil mi? 2 çarpı 36. 72 3'e bölünebilir. 3 çarpı ne oluyor? 72'yi 3'e böldüğümüz zaman 24 oluyor değil mi? Şöyle 24. Evet. Daha sonra 4'e bölünebilir. 4 çarpı 18. Evet. 5'e bölünemiyor. 6'ya bölünebiliyor mu? 6'ya bölünür. 6 çarpı 12. 7'ye bölünüyor mu bu sayı? 7'ye bölünemiyor. 8'e bölünüyor. 8 çarpı 9. 9'a bölünüyor. 9 çarpı 8. Bakın burada tekrar ters dönüyor. Şimdi burada ters döndüğü için bundan sonrasına bakmaya gerek yok. Yani buradaki kısa kenarlarını bize sorduğu için kısa olan kenarların şunlar olduğunu, 1, 2, 3, 4, 6 ve 8 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu soruyu buraya yazmamdaki bir sebep şu. Şimdi soruda bize çarpan mı soruyor, asal çarpan mı soruyor? Mesela bu soruyu çözmek için normal çarpan, yani pozitif çarpanlarını bilmemiz gerekiyordu. Yani burada hemen gidip asal çarpanlarını hesaplamamıza ihtiyaç olmuyor değil mi? Yani asal sayıları bulmamız bizim işimize yarayabilir. Mesela şöyle 72'yi asal sayıların çarpımı şeklinde yazsam, mesela 2 çarpı 36 olduğunu biliyorum. Bunu da 2 çarpı 6 çarpı 6 diye yazdığımı düşünsek, o zaman bu ne olacak? 2 çarpı 2 çarpı 3, 2 çarpı 3. Yani 2 üzeri 3, 3'ten de 2 tane var. 3 üzeri 2. Yani 2'nin ve 3'ün katlarını burada arayacağım. Hepsini aramam lazım. Yani 2'nin 2 olur bakın burada. Ondan sonra 4 olur, 8 olur. Buradan bakabiliriz. 3'e baktığımız zaman sadece 3 sayısı olabilir. Ondan sonra 9'un olduğunu görüyoruz. Ondan başka mesela 2 ile 3'ün çarpımı 6. Yani asal çarpanları bulursanız bu tabloyu yapmanıza kolaylık sağlayabilir. Ama asal çarpan mı yoksa normal çarpan mı olduğuna burada dikkat etmek gerekiyor. Bazen öğrenciler bunu çözerken direkt asal sayılar, asal çarpanlar tarzında çözmeye çalışıyorlar. Bu böyle istemiyor bizden. Yani burada sadece kısa kenar uzunluğu hangi değeri alabilir diye sorduğu için mecburen bizim bu şekilde bütün çarpanlarını, pozitif çarpanlarının hepsini bulmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir beceri temelli sorumuz var. Bu beceri temelli soru üzerinde biraz düşünelim, neler yapabileceğimize bakalım. Şimdi birincisi, burada iki tane öğrenci vermiş. Doğum günlerinde yaşlarının pozitif çarpanlarının toplamı kadar fidan bağışı yapılıyormuş. Mesela 2014 yılında Betül şu öğrenci değil mi? Betül burada. Betül burada olduğu için şu kalemin rengini değiştireyim. Şöyle. Betül burada gördüğünüz gibi 2011 doğumlu. Dolayısıyla 2014'te 3 yaşında olur. Şimdi peki Ahmet kaç yaşında oluyor? Şimdi 2014, 10, 2006'dan itibaren sayacağız. 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2013, 2014. 8 yaşında oluyor değil mi? 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Evet, 8 yaşında olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bunların aralarında 5 yıllık bir yaş farkı var. Şimdi burada mesela bu 3'ün 3 yaşında olduğu için 3'ün pozitif çarpanlarını alıyoruz. 3 ve 1. 1 de pozitif çarpan. Toplam 4 fidan dikiliyor. Diğeri de 8 yaşında olduğu için 8'i ve 1'i alıyoruz. Ve diğer pozitif çarpanları 4 ve 2'yi de buraya yazıyoruz. Şimdi bundan sonrasına bir bakalım. Mesela bu 2014'ten başlamış. Biz böyle yıllarımızı bir yazalım bakalım. 2015, 2016, şöyle 2017, 2018 olsun, 2019. Tamam. Şimdi şurada Ahmet'e A diyeyim. Betül'e B diyeyim. Şimdi Ahmet burada kaç yaşında oldu? 3.
Ahmet 8 yaşında oluyor. Evet, yaşı daha büyük. 8. Betül burada 3 yaşında oldu. Şimdi bunları sırayla arttırayım. 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi şuna bakalım. Betül'ün yaşı 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bunu bu şekilde yazdıktan sonra bunların pozitif katlarını bulmamız gerekiyor. Pozitif katlarını şöyle şurada bir deneyelim bakalım. Mesela bu 8 yaşında olduğu için buna ne diyordu? 8'i şöyle yazabiliriz. 8 artı 1 artı 2 artı 4. Yani bunun hepsinin toplamı kaç oluyor? 15. Şuraya da 3'ü zaten yazmıştık. 3 artı 1. 3 artı 1'den 4 yaşında oluyor. Bu eşit olmadı. Şimdi şurada 9'u bir deneyelim. 9 için bakalım. 1 olur değil mi? 9 olacak. Başka ne olabilir? 3'e bölünüyor. 3 oldu. 1, 9 ve 3 sayıları var. 10, 13 yapıyor. Hepsini toplarsak şunları artıya çevireyim şöyle. Şimdi 4'ü yanına bir deneyelim. 4 için de şöyle yapabiliriz. 1 artı 4 artı 2. Bu da 6, 7 yapıyor. Bunun da eşit olmadığını görebiliriz. Yani 14 ve 15 yıllarında eşit olmuyor. Şimdi 10, 10'a bir bakalım. 1, 1 olur. 2 olur. 3'e bölünmüyor. 4'e bölünmüyor. 5. Ondan sonra 6, 7, 8 zaten olmuyor. Onu da yazıyorum. Toplamı kaç oldu? 15, 17, 18. Şimdi burada 5'e bir bakalım. 1 oluyor. Bir de 5 oluyor. 5 zaten asal sayı. Dolayısıyla 6'yı bulmuş oluyorum. Bunun da olmadığını gördüm. Şimdi 11'e bir bakalım. 11'e. Bu asal sayı olduğu için bir 1 olur, bir de 11 olur. Toplamı 12. Bir de 6 sayısına bakacağız. 1 olur, 2 olur, 3 olur değil mi? Bir de 6 olur. Topladığımızda 6, 9, 10, 12. Evet, burada ikisinin de bakın eşit çıktığını görebiliyoruz. Yani 2017 senesi bizim için tutarlı. Yani 11 ve 6 olduğu zaman yaşları gördüğünüz gibi pozitif çarpanlarının toplamları birbirlerine eşit çıkıyor. Bu şekilde pozitif çarpanları birbirine eşit çıktığı için bu soruyu da kolaylıkla çözebiliyoruz. Evet, bu dersi yeterince uzattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bu dersin devamı da var. Daha EBOB, EKOK konularına, üslü sayılara giriş yapacağız. Bugünlük bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum.
Asal çarpanları öğrendik, pozitif çarpanları öğrendik ve bununla ilgili pekiştirme soruları çözdük. Tabii ki bu kadar soru çözmek yeterli olmaz ama sizler de YouTube'da eğer değişik videolar izleyebilirsiniz. Yine örnek sorular çözeriz. Bu örnek sorular üzerinden alıştırmalar yapabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 8. sınıf çalışma kitabı var. Ben de bu soruyu oradan aldım. EBA üzerinden onu indirip onunla ilgili beceri temelli sorular çözebilirsiniz. Ve bu şekilde kendinizi geliştirmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Eğer kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize